Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Walkie Talkie oynuyoruz. Walkie Talkie bir telsiz. Dur ben değilim o ablam şimdi. Arkadaşlar Walkie Talkie bir telsiz. Kendi hesabınızı Google, Facebook ya da TikTok'tan kuruyorsunuz. Ben Google'dan kurdum. Ve telsizini hazırlayıp arkadaşlar ediniyorsunuz. Edinip onlarla sonsuza kadar konuşabiliyorsunuz. Benim hesabım ismi Max. Max. Renk karakterimin rengi gri. Arka planı yeşilimsi bir renk. Kırmızı şapka var. Arkaya takılmış. Benim hesabımı Walkie Talkie yükleyip bulmak istiyorsanız yanında böyle bir arkadaş edin tuşu var. Ona basıyorsunuz, artık arkadaş edinebiliyorsunuz. Ben ne zaman oyunda olursam konuşabiliyorsunuz. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar ben nasıl yaptım söyleyeyim. Buraya girdim. Bak Extra bastım. Reklam izledim. O da Loaded oluyor. Loading. Buralardan olmadı. Bak hesabını buna basıyor. Artık hesap yapamıyorum. Çünkü hesabı bugün yaptım. Sizin için çok uğraştım. Arkadaşlar çok iyi biliyor.
Saat 9.55 yaptım. Yani daha çok Fransız yapılıyor. Avatar. Şimdi arkadaşlarımız Max. Max. Yazdık. Çıkıyorum. Uuu, çıktı. Aa, çıktı. O hepsi Big Max. Yuh, bu ne lan? Üstüne X, Quest, Sat. Front. Nasıl yani? Bununla arkadaş edindim mi şimdi? Edinmiş şimdi de. Edinmiş şimdi. Uuu, bir de hava atıyor. Oh. Kızla konuşmak istemem. Kızlar çok sevmem yani çünkü. Kızlar erkeği biraz sevmez. Max, Max, Max. Max, Max, Max. Max, Max, Max. How? <laughs> Bye. Oh Miles. Bir tane arkadaş edineyim. Hiçbir şey olmuyor ya. Wow. Şimdi bunlarla ne zaman arkadaş edineceğim ben? Bak Dobby yazıyor, I'm so oluyor, France, you will so and 508. Gel bir Google'a videosunu izleyeyim. Talkie walkie. Çünkü hesabı Google'a yazarsan orada da Türkiye'de çıkıyor. Google, Google, Google. Ama ben girip yapmadım. Hesabı başına hesabını yapıp da çıktı. <laughs> <laughs> Unutuyorum da ben. Telsiz, telsiz, bu telsiz. Nasıl kullanılır? Oyunu nasıl kullanılır? Nasıl kullanılır? Nasıl oynanır? Evet, Talkie ne işe yarar? Talkie Walkie nasıl kullanılır? Milliyet. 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 15 Temmuz arkadaşlar. 15 Temmuz bugün. 15 Temmuz. Talkie Walkie nedir? İşe yarar Walkie Talkie. Walkie Talkie Apple Watch üzerinden başka kullanıcıya eğlenceli bir bağlantı kurma yönelimdir. Bağlantı sağlanan andan itibaren karşı taraf sesinizi telsiz kullanımı yönetime benzer çalışma şekline sahiptir. Walkie Talkie'yi Apple Watch uygulamasından kullanabilmek için hiç tarafta Wi-Fi ya da gerek Wi-Fi da hücresel bağlantısı bulunması gerekmektedir. Talkie Walkie nedir? Ne işe yarar? Talkie Walkie nasıl kullanılır? Ayrıntılarıyla derlektir. Talkie Walkie eğlenceli bir iletişim sistemidir. Telsiz sistemine benzer kullanışım şekline sahiptir ve bas, konuş, bırak, dinle şeklinde çalışıyor. Sistemi kullanabilmek için App Watch ya. Ben nereden yükledim? Ben Samsung'dan yükledim. Ben daha proyum. <laughs> Apple Watch 2 uygulamasından Apple Watch uygulamasından her iki tarafta bulunması gerekmektedir. Siz tek düğmeye basarak konuşmanız gerekmektedir. Konuşma bittiği anda düğmeyi bırakın ve cevap beklemesini gereken bir uygulamadır. Talkie Walkie App üzerinden kullanabilen eğlenceli bir bağlantı teknolojisidir. Her iki kullanıcının internet bağlantısı bulunması gerekmektedir.
İnternette yokmuş. Gelecekte size Bluetooth üzerinden iPhone Wi-Fi hücresel bağlantı bulunması gerekmektedir. Basitçe bağlantıyı kurduktan sonra bir kullanıcıya dokunarak konuş butonunun basılı tutarak görülecektir. Devamında ise bağlantı kurulmuş olacaktır. Ayarlar mı yapacağız biz? Tamam. Şimdi bu bir şey aramıyormuş. Çünkü tek bir düğmeyle ve ikisinin de aynı internette olması gerek. Saçma. Ben bir durduruyorum.
Dispo. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Hadi.